Antep Herifleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak
Antep Herifleri hikayesine
Bir vesileyle katıldık buraya.
Pencere yok, çatı yok, kapı yok.
Din, dil, ırk ayırmıyoruz.
Çocuğun gözleri dopdolu.
Topla dağıt, dinsin ağıt.
Şeker hastası bir ablamız vardı.
Neden önemli diye sorarsan,
Antep Herifleri neden önemli?
Antep Herifleri neden önemli?
Dernek neden önemli?
Antep Herifleri neden önemli diyorlar? Güldüreceğimiz birçok çocuk ve sevindireceğimiz birçok ailemiz varsa Antep Herifleri önemlidir. Güzel insanlar, Antep Herifleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak bir derneğin ne yapması gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Yardımlaşma anlamında gerçekten güzel işler imza attığımıza inanıyoruz.
Antep Herifleri grubunu daha önce grup olaraktan başladık. E, sosyal medya üzerinden. Daha sonralar e, yani bu grupta grubumuz gittikçe büyümeye başladı. Gırgır şamata olmasın, bunun bir hayra vesile olmasını isteyerekten Antep Herifleri Derneği'ni Mehmet Yılmaz'la e, beraber kurmaya baş koyduk. Kısmet oldu, grup, grubumuz dernek oldu. Dernekte güzel faaliyetler göstermeye başladık. Her şey e, gittikçe büyümeye başladı. Yardımları daha fazla yaptık. Tabii bunları e, sadece Mehmet Yılmaz ve ben değil, yönetici ve üyelerin sayesinde olan güzel bir büyüme oldu. Bundan gurur duyuyoruz. Yaptığımız işten kesinlikle e, zerre kadar hiçbir şey beklemiyoruz. Hepsi Allah rızası için, sadece bir dua için diyoruz.
Beni en çok etkileyen e, bu derneğin varoluşunda, bu derneğin devamını getirtiren şey, e, bir kızımız vardı. Dernekte de fotoğrafımız var. Tamamen karın bölgesi yarık bir vaziyette ameliyatlı. O kız beni çok etkilemişti.
Derneğe katılma sebebimden önce şeklini söyleyeyim. Başından bu sürece kadar, yani şu anda bulunduğumuz yere kadar kurucu üyelerinden oldum.
Derneği e, iş ortağım Halil Bey aracılığıyla tanıdım. Yani e, yardım almaya gideceğiz bir yerlere dedi. Bir ihtiyaçlar var, onları alacağız dedi. Yani o anda sormadım. Daha sonra gittik bir takım bir şeyler aldık. Yani ihtiyacı olan kişilere destek olma anlamında. Sonra onları aldık. Derneğe gittik. Antep Herifleri Derneği'nin e, yerine gittik, mekanına gittik. Orada e, bu vesileyle ayağımı atmış oldum. Sonra e, içeriye girip bir çayımızı kahvemizi içtik. Ondan sonra zaten Antep Herifleri Derneği ile bağımız kopmadı. Devam ediyoruz.
Derneğin faaliyetlerine takip ediyordum. E, derneğin faaliyetlerine baktım, yani e, yardıma muhtaç ailelere yardım ediyorlar. Ve yani herkese bir yani koşuşturmaca, bir mücadele için şey yapıyorlar. Biz de dedik bu derneğe nasıl faydalı olabiliriz, ne yapabiliriz? Derneğin üye oldum, Antep Herifleri Derneği'ne.
Şeker hastası bir ablamız vardı. Onun dolabını açtım. İçinde bir tane süt gördüm, çocuğun sütü. Orada bitti usta.
Yaşamış olduğum sıkıntıdan dolayı bir boşluğun içerisindeyken bu boşluğun bir anda böyle bir dernekle, dernek demeyeyim aslında, böyle bir yardım kuruluşuyla bağdaştırılması.
Gidip de o çocukların bizim yardımlarımızı getirdiğimiz zaman o çocukların gözlerindeki o pırıltıyı gördükten sonra gerçekten derneğimizin ve bizim yaptığımız bu yardımların ve vesile olan kişileri gördükten sonra.
Kızım akşam eve geldi. Babacığım ne yaptın diye sordum. Baba ne yapmadı ki dedi. Çocuğun gözleri dolu dolu. O çocuğun gözlerinin doluluğundan ne yaptığımızın daha çok kıymetini anladık. Daha çok kişilere ulaşmaya çalıştık.
Her çeşit dert çeken insan gördüm. Ama yediğiyle, içtiğiyle, giydiğiyle dert çeken insan görmemiştim.
Bu dernek aracılığıyla bu şekil, bu tipte yaşayan insanlarla tanıştım. Bir nebze de olsa onlara katkı sağlayabilmek için.
Bu kadar insanın böyle toplanacağını yani aklımızın ucundan geçmezdi. Ama öyle bir hayır işliyoruz ki bu gurbetteki abilerimiz, Antep'teki, civardaki, yani İstanbul'dakinden tut dünyanın şu anda yüz dört mü yüz altı ülkesindeyiz. Ve her yerde Antep herifi var. Şu anda bir yazı yazıp da mesela Adana'da bir ihtiyacı olan bir arkadaşıma dediğimiz zaman on kişi hemen cevap veriyor. Yani öyle bir güzel bir grup kurmuşuk ki Allah'ın vesilesiyle ve Mehmet Başkan'ın vesilesiyle bizi böyle bir toplamış, hepimizi birbirimize kardeş etmiş, hepimiz işlerimizden dolayı hem işlerimizden çalışıp hem de fakir fukara insanlara, yani yetimlerimiz var, öksüzlerimiz var, hasta çocuklarımız var. Bunların ailelerine düzenli bir şekilde erzaklarını götürüyoruz.
Şehit Kamil Tersi. Bizim çok yakinen tanıdığımız bir abimiz, dostumuz. Çocuklarıyla beraber arabanın içinde yanıyor. En küçük çocuk, o biraz fazla kalıyor arabanın içinde. Arabanın içinde yanmış bir vaziyette çok vahim bir durumdaydı. Ee, biz o çocuğa el attık. Gerekli yerlerle görüşmelerini sağladık. Bodrum'da tedavisini görüyor.
Bir gün e, sadece kendim ev kontrolüne gittim. Adresi aldım ve kontrole gittim. Perlikaya Mahallesi'nde bir e, abimizin eviydi bu. Abimiz kanser hastasıydı. Beni çok etkiledi o ev. Evin fotoğraflamam lazımdı, ortamı fotoğraflamam lazımdı. Ben o eve gittiğimde öyle bir duruma geldim ki o evin fotoğrafını bile çekemedim. O evde sadece oturup ağladım ve çıktım. Bu beni çok etkilemişti. Mehmet Başkan dedi, fotoğrafları çektirmeden. Vallahi başkan hiçbir fotoğraf çekemedim dedim. Ve o şekilde çıktım.
Dostlarım, bizim arkamızda o kadar güzel bir insanlar topluluğu var ki inanılmaz. Gaziantep'te gerçekten güzel işler yapan güzel esnaf abilerimiz var yönetimimizde. Çok zengin bir yönetimimiz yok ama kalbi çok zengin olan gerçekten güzel insanların toplandığı bir yönetimimiz var. Rabbime şükürler olsun. Ben her zaman şunu diyorum. İyi ki ben bu insanlarla yola çıkmışım. Yönetimimden yerden göğe kadar razıyım. Allah da onlardan razı olsun inşallah.
Ve Antep heriflerinin yapmış olduğu icraatlar, içinde bulunmuş olduğu ortam, gerçek muhtaç kişileri bulup gönülden muhtaçlara yardım etmek isteyenlere aracılık ettiği için önemlidir Antep herifleri.
Biz çocuklarımızı da derneğin içerisinde büyüteceğiz. Onlar da bunu bir gün bu sağlığı üzümlenecek veyahut da biz öğrendik, çocuklarımız da öğrensin. Kendileri gelen insanlar çocuklarını da getirsinler. Biz burada herkes gelsin. Bir işi hallolduğunda veyahut da bir işin hallolması istediğinde bir denesin ve görsün bunu. Yani bir mum yüzünü güldürsün. O işin hallolmadığında da aslında işin çok da önemli olmadığını anlayacak. Çok kötü durumda olan insanlar var. Onları gördüğü zaman hallolmayan işine belki şükredecek. Bunda da bir hayır olduğunu gerçekten anlayacak. Çünkü dünyada çok fazla e, zor durumda olan insan var. Biz bunlara artık üzülmüyoruz, çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Hayır işi gönül işi olması lazım. Yani illa zenginlerin yapacağı bir olay olmaması lazım. Fakir insanların da kendi bütçeleri dahilinde, zekatlarında, ne bileyim bütçelerine uygun olarak böyle yardımlar yapmaları gerektiğini. Çünkü zaten özellikle fakir kişiler zaten durumdan anlıyorlar. Ellerinde bir lira arttırırlarsa onu götürüp diğer kişilere yardımlaşma anlamında verebilirler.
E, e, canlı yayın, Mehmet abi canlı yayın atmıştı bir tane. Evin e, yani harabe, kapı yok, pencere yok, çatı yok, kapı yok. E, burada sonuçta biz de insanız. Yani burada kim nasıl yaşıyor? Onu, onu yani kendi kendimize biz bir sorun yaptık. Dedik biz bu, buraya ne yapabiliriz? Ne katabiliriz? Yani karşılıksız, menfaatsiz. Biz dedik buna bir şeyler yapalım. O konular tabii ki bizi etkiledi. Sonuçta biz de insanız. Yani her zaman her, yani böyle kalacağız diye bir şeyimiz yok.
Tabii.
Ev var. Mehmet Başkan oranın canlı yayınını yapınca ben de mermerci olaraktan işimden gereği dedim ki oranın mutfak tezgahını ben hediye edeyim ablalarıma. Öylelikle Mehmet Başkan'la iletişime geçtim. Ondan sonra e, Yanına gittim, kendisiyle görüştüm ve o evin mutfak tezgahı ölçüsünü aldıktan sonra bir gün sonra da mermerini götürdüm, yerine taktım. Bu şekilde vesile oldu yani.
Antep herifleri niye var? Antep deyince akan sular durur. Antep deyince lezzet gelir. Antep deyince yemek gelir, kültür gelir, dayanışma, birlik, beraberlik gelir. Bunu da nasıl yaparsın? Eskiden insanlarımız imece usulü varmış. Bu şekilde birbirlerine yardım edermiş. Ama şu anda e, zaman şartları insanlarımızı birbirinden uzaklaştırmaya yöneltiyor. Biz de oturduk dedik ki bunu kaynaşmayı nasıl sağlarız? Bu derneği kurma amacımız bu. Derneğin bu e, çıtada yürüdüğü sürece eminim ki daha güzel şeyler çıkacağını ümit ediyorum. Dernek bizim her şeyimiz. Dernek Antep Herifleri. Antep'in adı.
E, dernekte birçok olay gördük. Onlara üzülmekten çok çözüm üretme gayreti içerisinde biraz daha profesyonel yaklaşımlar içinde bulunmaya gayret gösteri- gösteriyoruz. Bu gayretlerimizin sonunda da artık bir süre sonra bu bize olan, dünyada bir sürü sorun olan insanlar olduğunu görüyoruz. Ve e, birinin evine gittiğimizde bir öncekinin durumunu onlara anlatarak e, diyoruz ki ya siz iyisiniz, yine böyle durumda olan insanlar var.
Yani mazlumların, garibanların ve kimsesizlerin e, yardım ettiği için.
İnsanlar için önemli.
Antep Heriflerinin bir yolu belli, çizgisi belli, şeffaflığı en önde ve tamamıyla doğal ortamlardan içerisinde yapmacık insanların olmadığı, dönem dönem aile içerisindeki olduğu gibi herkesin de arasında paylaşmakta olduğu bir sorunlarının olduğu ve samimi olduğu bir ortam.
Yardım yaptığımız kişileri bulup onları tespitini yapıp gerçekten onların ihtiyaç sahibi olduğu için gidip o yardımları birebir verdiğimiz için derneğimiz çok önemli.
Antep Herifleri Derneği Antep için değil, dünya için önemli bence. Niye diye soracak olursan biz sadece Antep'e hitap etmiyoruz. Türkiye'ye de hitap etmiyoruz. Dünyanın çeşitli ülkelerinde değerli üyelerimiz var. Onların katkılarıyla derneğimiz ayakta durmaya çalışıyor. Allah razı olsun yardımsever arkadaşlardan, yardımsever, e, hayırsever arkadaşlardan. Hepsinden Allah razı olsun. Bu dernek şu anda ortamında bulunduğum derneğimiz ayakta duruyorsa hayırsever arkadaşlarımızın, abilerimizin, amcalarımızın, babalarımızın sayesinde ayakta duruyordur. Rabbim onlardan Allah, Allah razı olsun.
Biz bu derneği Mehmet Yılmaz'dan beraber kurduk ama e, arkamızda dağ gibi, çığ gibi, yüreği güzel insanlar var.
Koskocaman e, büyük bir iki yüz on bin kişi üyemiz. Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Allah bizi yolumuzdan şaşırtmasın. Yolumuza bu şekilde gönüllü üyelerimizle, görünmez kahramanlarımızla devam ediyoruz.
Türkiye'nin en şeffaf derneklerinden bir tanesi olduğumuza inanıyorum. Bu yolculukta yanımda olan bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Yönetimdeki bütün abilerimiz, kardeşlerimiz bizim için çok kıymetlidir, çok değerlidir. Hepsinin ellerine, emeklerine sağlık. Kurban olduğum Rabbim onları hiç incitmesin inşallah. Aramıza yeni katılan kardeşlerimin hepsine hoş geldiniz diyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı, yolumuzu açık etsin inşallah.